Genital siğillerin pek çok çeşidi vardır. Genellikle yüzeyel olarak başlayan siğiller zamanla büyüyecek, et beni şeklini alacaktır. Daha da ilerleyen lezyonlarda artık karnabahar görünümünü alacak, kondilom dediğimiz yapıları oluşturacaktır. Kondilom haline gelmiş yapılarda genital siğil olduğundan %100 emin olabiliriz. Ancak bazı vakalarda %100 siğil olup olmadığını anlayamıyoruz. Bu tür durumlarda hastadan biyopsi yaparak patolojiye gönderip bunun HPV olup olmadığı, genital siğil olup olmadığı anlaşılabilir. Yine bu tür hastalarda eğer HPV olduğundan şüpheleniyorsak alınan lezyonlar HPV testine gönderilebilir. Bunlar da HPV DNA'nın varlığı tespit edilecek olursa yine bunların genital siğil olduğuna karar verebiliriz. Her zaman görüntüye bakarak %100 genital siğil diyemiyoruz. Genital siğillerle karışan pek çok lezyon vardır. Bu yüzden arada kalınan vakalarda mutlaka biyopsi yapılarak tanı kesinleştirilmelidir.